Adana'da yeni bir şey daha bulmuşlar. Bugün gazetede okudum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Şu şey vardır. Onun adı var. Hani çocuklar yer ya.
Jelibon.
Ha, jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın.
Fake falan olmasın başkanım.
Efendim? Fake değil. Hayır, hayır. Doğru. Resmi şey. Ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor.
Fethullah Gülen bu kadar büyük bir kitleyi uluslararası toplumda, Türkiye'de nasıl, hangi güçle, hangi araçlarla harekete geçirip kontrol edebiliyor, etki edebiliyor üzerinde? Nedir onun farklılaştıran?
Bakın, özellikle belki size çok komik gelecek ama bunu enteresan bir metotla yapıyor.
Nedir o metot?
Üç harflerle yapıyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Herkes bundan sonra biraz da onu tartışsın.
Biraz ipucu verin. Bu konuları yakından takip etmeyenler anlamamış olabilir.
Üç harflerle yapıyor. İnsanları esir alıyor.
Cinler mi? Cinler mi? Cinlerden mi bahsediyorsunuz?
Evet, esir alıyor. Evet.
Ama bu yani bilimsel bir şey olabilir mi bu söylediğiniz?
Mümkün. Mümkün. Mümkün tabii, olmaz mı?
Olimpiyatlara koşan benim. Bu hizmetlerin ne kadar iyi olduğunu anlatan benim. Ben bunları gizlemedim ki. Ama Gökçek bunlardan daha fazlasını yapmıştır. Belediye başkanlığı adaylığında ve seçimlerde oy isterken bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Yurt yerleri vermiştir. Zengin iş adamlarına okullar yaptırmıştır. İmar planlarında değişiklikler yaptırmıştır. Şunları yaptırmıştır, bunları yaptırmıştır. Ve 30 Mart seçimlerine kadar da ağzından bu paralel yapıyla ilgili
Hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi. Değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Değerli dostlarım, bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum.
75 yılından beri Hoca Efendi'yi tanıyorum. O günden beri de kendisine çok büyük bir saygım ve sevgim var.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürüyor.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Her şey gözünün önünde olan yapılan hizmetlere baktığınızda siz buna hakkında herhangi bir savcının iddiası, mahkumiyet kararı olmayan birine çete diye itham ederseniz ona karşı da büyük bir haksızlık yaparsınız. Kendi de burada yok.
Gurbet aynı zamanda garipliktir. Zaten oradan anlamını yükleniyor. Onun için de biz garipliğe tahammül edemeyiz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'a oy verin. Ekmeleddin Bey'e oy vermeyin de, Ekmeleddin Bey'e oy vermeyin de.
وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Çığlıklarınıza kurban olayım. Çığlıklarınıza kurban olayım. Allah şahit sizi çok seviyorum. Ölürken sizi
Sen kandırıldık deyince problem yok.
Allah bizi ifade.
Cemal Enginyurt bunu söyledi diye problem mi olacak mesela?
Yok hayır. Şundan bahsediyorum. Hayır canım. Siz de diyebilirsiniz. Ben de kandırıldım diyebilirsiniz.
Ben kandırılmadım ki. Ben aynı düşüncedeyim. Dün de Fethullah Gülen benim için alçak bir teröristti. Bugün de alçak terörist.
Kullandığınız öyle değil. Ben de onu ifade ediyorum.
Yarın da alçak bir terörist.